Herkese iyi günler. Bugünkü konuşmamızın konusu kapalı cerrahi, yani laparoskopik cerrahi nedir? Aslında cerrahi demek bir insizyonla yara yeri oluşturarak bir insizyon ve travma pahasına içerideki patoloji ve kanseri tedavi etmek manasına gelmektedir. Yani bir kar zarar hesabı vardır. Bir taraftan hastaya faydalı bir iş yaparken diğer taraftan bir kesi ve travma oluşturarak tedavi etme çabasıdır. İşte minimal invaziv cerrahinin temelindeki mentalite budur. İnsizyonu mümkün olduğunca küçülterek oluşturduğumuz travmayı azaltmak ve hastada oluşturduğumuz kârı da relatif olarak artırmayı amaçlamaktadır. Yani ufak deliklerden batın içinde büyük işleri cerrahi prensiplerden ve onkolojik prensiplerden ödün vermeden yapma işidir kapalı cerrahi. Tıpkı bir maketçinin ufacık şişe deliğinden girerek şişenin içinde bir maket yapmasına benzetilebilir. Bu sayede hiç kesi olmadığı, işlem sadece ufak deliklerden yapıldığı için kesi yeri fıtığı, kesi yerine bağlı büyük ağrılar, kötü bir kozmezisle, skar dokusu ile iyileşme ve erken işe dönüşle iş gücü kaybının önüne geçilmektedir. Tabii bu kadar hastaya fayda sağlayan bir işlemi yaparken gerekli olan bazı şartlar vardır ki bunların en önemlisi tecrübeli bir cerrahi ekip ve iyi bir ekip lideri. Daha sonra üst düzey bir teknik ve teknolojik ekipman ve tabii ki hastanın anatomisinin de bu işe uygun olması çok önemlidir. Temel sloganımız bu konuda şudur: kapalı bir ameliyat, kaldığı yerden sürsün hayat.